Öğlen ufaktan bir yoklayalım dedik nasıl oluyor. Biraz yemledik. Akşamı akşama hazırlıktı. Ama ufaktan böyle bir kaldıralım. Çünkü dumanlar baya bir taklayı fazlalaştırdı. yirmi Nisan iki bin yirmi ikide uçurmaya başladığımız yavrularımızdan şu anda iki tanesi çok güzel taklayı sökmüş arkadaşlar. Üç tanesi, üç dumanlı. Dört tanesini diyemeyeceğiz şu anda ya. Bir tanesi de burada. Kalkarken bile taklasını vura vura gidiyor. Dumanlardan. Ama o kuşu almamız lazım. Yoksa o kuşu geç bunlar uçar o. Çok fena çünkü. Buradaki kuş ha. Bu. Bu kuş. Böyle hepsi gelip yerine konar arkadaşlar. Yer hakimiyetleri sağlamdır. Bakmayın beslemeyen arkadaşlar veya kırığını döküğünü besleyen arkadaşlar farklı söyleyebilir. Farklı konuşabilir ama neyse o yani gösteriyoruz. Bizde neyse o. Bir de akşamı bekleyeceğiz. Akşam ne yapacaklar? Böyle gördüğünüz gibi. Dumanlı. Müseccem. Ki bir bu kadar daha uçuracağız yani burada. Bir bu kadar daha uçuruyoruz. Bir tane Arap'ımız var. Arap çarpmıştı. Yaralı da böyle çıkıyor ara sıra. Yoksa hepsini uçuruyoruz yani. Şu anda akşam bekliyorlar. Az önce biraz duş aldırdık. Kurulansınlar diye bekledik. Böyle gördüğünüz gibi. Taklayı çok söken bu yavru daha ufacık. Bu dumanlı yani. En favorimiz o şu anda.
Böyle yer hakimiyetleri çok güzel. Yani hemen içeriye girerler. Tabii içeride bir şey bulmazlarsa hemen de çıkarlar. Böyle hepsi de uçar arkadaşlar. Hepsi de uçar yani. Burada uçmayacak yavru yok. Onun da size bir ufaktan kaldıralım böyle. Böyle. Uçmak isteyen uçar. Mesela bu ufak ufacık daha bu müseccimimiz. Sıkıntı yok. O hangisi ya? O bizim kuş mu? Allah Allah. Ha, Arap mesela. Ha, dumanlıya bakın siz ha. Hareketleri kes dumanındaki. O kuş, o kuş ezber bozar ya. Hmm, bakacağız. Şimdi kuş kendini geliştiremeden mecburen makaslayacağız. Ekelini bekleyeceğiz. Veyahut bakacağız yani nasıl olacak diye. Gelir, hepsi buraya gelir. Hiçbiri sağa sola gitmez. İnanmam yani. Verdiğim eğitim bu şekilde. Kendi kanlarında da var zaten. Sen sadece öğretmenmiş gibi eğiteceksin. Böyle hepsi uçar. Hepsi müseccem, küllü, dumanlı. Küllü içlerinde olmayabilir ama. Ha, bu yavruya bak daha. Daha ufacık. Ah, dumanlı seni keşke. Evet, yukarıdan bir şeyler görüldü ama neyse dur bakayım. Bismillah diyelim. Yukarıda kara bir şey geziyor. Görüyor musunuz? Bir şeyler geziyor. Bismillah, bismillah. Neyse o yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yapamayız bunlara şu anda var ya, bunlar hep bu kadar kuş uçar mı bir arada ya? Bizde sıkıntı var. Gel, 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 gel. Böyle de hepsi yerini sever. Ondan sonra biz de içeri yem koyarız. Kuşları Böyle kapatırız yani, yapacak bir şey yok. Hepsi aç. Hiç yem de verdik ama duş aldılar aldılar. Bu yavru çok ufak daha. Bak halen daha uçası olan var. Yani halen daha uçmak isteyen var aralarında. Şimdi biliyor musunuz? Bu kadar Arap'a bak, araba. Siz bu kadar açken gir içeri. Arap, Arap, Arap. Vallahi bence siz içeri girin yani. Geç sizde bir şey yok ama Arap. Arap girsin içeri, Arap. Arap girsin içeri. Bırakın Arap'ı. Arap gelsin ya geldi. Arkadaşlar bunları yem alalım. Yemi de alalım. Kuşlar böyle kalır. Biz bunları akşam tekrardan bir uçuracağız. Saat beş altı gibi. İftara varmadan. Görüyorsun. Halen daha uçan var. Bunları da biraz bekleyelim bakalım bunlar. Bak oraya konmamışlar ama. Buradaki ne? Ya sen bu video azmış dişi. Kızmış dişi. Tamam, siz dışarıda kalabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. İzleyenlere teşekkürler. Gelecek bölümde görüşmek üzere.